Now what can I do when my feelings getting stronger and the way that you move?
Herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomun konusu telefonumda ne var? Benden en çok istenen ikinci videoda diyebilirim. İlki çünkü ev turu videosu oluyor. İkinci en çok istenen telefonumda ne var ve en çok hangi uygulamaları kullanıyorumu bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bunu tamamen bir fikir alışverişi olması için hazırlıyorum. Çünkü ben çok sık uygulama indiren, silen, deneyen, yanılan, sonra tekrar indiren, sürekli böyle bir uygulama arayışı içerisinde olduğum için çevremde de yeni fikirlere ve yeni uygulamalara da her zaman açığım. O yüzden şu aralar telefonumda en sık kullandığım ve var olan uygulamaları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Sizlerin sevdiğiniz ve mutlaka telefonda olması gerektiğini düşündüğünüz, sizin için oldukça yardımcı olan uygulamaları da lütfen aşağıya yorum olarak yazın. O zaman şimdi telefonuma geçelim. Kılıf olarak şöyle Apple'ın gri kılıfını kullanıyorum. Kılıfı hem telefonu çok kalınlaştırmadan iyi bir şekilde muhafaza ettiği için tercih ettim. Hem de şu silgimsi olan dokusunu hiç kaybetmeden uzun süre parçalanana kadar hatta rahatlıkla kullanabileceğiniz için tercih ettim. Bu kılıfı yaklaşık bir 3 aydır severek kullanıyorum. Hiçbir telefonumun ön kısmına film kaplatmamıştım. Ta ki 3 ay önce talihsiz bir kaza yaşayana kadar telefon elimden düştü ve direkt betona çakıldı. Şu köşesinde bir kırık oldu ve günde zaten ortalama 4-5 defa telefonunu düşüren birisi olarak tekrar bu kırığın üzerine düşürdüğüm takdirde komple tüm ekranın tuzla buz olacağı korkusuyla direkt kaplattım ve yine sıkıntısız bir şekilde herhangi bir ekranda bir kalınlık bir şey varmış gibi hissetmeden kullanmaya devam ediyorum. Şimdi uygulamalara geçelim. Telefonun sol üst köşesinde direkt mesajlar, hemen yanında saat, takvim, fotoğraflar, kamera. Zaten bu ilk 3 sıra direkt telefonun kendi özellikleri ve uygulamalarından oluşuyor. Bunların arasında en az anımsatıcıları kullanıyorum. Herhalde hiç kullanmıyorum bunu. Haritayı fazla kullanmıyorum. Anca bir yere giderken zorlanırsam ya da herhangi bir yol tarifi olduğu zamanlarda kullanıyorum. Hava durumunu da yine nadir. Hele bu videoları falan hiç şey yapmıyorum. İçerik yok. Burada fazla bir şey kullanmıyorum. Uygulama alma işlemleri ve yeni neler var, neler çıkmış, hangilerini keşfedeceğim olaylarını ise yine App Store'dan yapıyorum. Telefonda şey takıntım var. Her şey bir klasörün içerisinde olacak ve iki sayfa olmayacak ekran. Tek bir sayfa içerisinde tüm uygulamalarım ve klasörlerim sığacak. Bu düzende tutmaya çalışıyorum. Her ne kadar güncellemelerimi fazla takip etmesem de bu klasör sistemi ve tek ekran olayına oldukça özen gösteriyorum. Şu ikinci ekrana geçme olayını mesela hiç sevmiyorum. Böyle de saçma bir takıntım var.
İlk klasör ekler. Bunun içerisinde hiç kullanmadığım şeyler var. İşte ipuçları, sesli notlar. Bu sesli notu mesela hiç kullanmadım, bilmiyorum. Telefonun kendi içerisinde olan ve benim hiç tercih etmediğim uygulamalar bu ekler klasöründe. Alışveriş klasörü en kalabalık klasörlerden biri. Bunların arasında da en çok kullandığım Markafoni, Trendyol, eBay'i kullanıyorum. Bu aralar eBay'den beklediğim birkaç tane siparişim var. Bir yerde konaklayacaksak Booking'i de yine tercih ediyorum ve güzel, başarılı bir uygulaması var. Çünkü bazen sitelerin uygulamaları da kendileri kadar başarılı olmuyor. O yüzden özellikle alışveriş sitelerinin uygulamalarının da başarılı olması benim için önemli. Geek'i yeni keşfettim ve bu biraz böyle Çin malı. AliExpress ile eBay arasındaki bir uygulama. Bunu sonra oylarız. Bu oylama olaylarını da mesela pek sevmiyorum. Böyle değişik teknoloji, takı, ıvır zıvır, kozmetik birçok böyle ürünü bulabiliyorsunuz. Ancak bir kısmının da sahte olma ihtimali yüksek. Yalnız kurtarıcı, farklı, değişik ürünler denemek istiyorsanız Geek'e şöyle bir göz atabilirsiniz. Fiyatları çok uygun. Biz buradan Ömer'le birkaç şey sipariş ettik. Şimdi gelmelerini bekliyoruz. Herhalde önümüzdeki hafta içerisinde gelecekler. Üçüncü klasör sosyal. Burada sosyal medya hesaplarım ve gün içerisinde yine en çok kullandığım uygulamalarım var. Instagram bunlardan biri. YouTube zaten buradan kanalımı, neler olup bitiyor, yeni hangi videolar gelmiş buradan direkt onlara ulaşabiliyorum. WhatsApp zaten birçoğumuz biliyoruz. Snapchat yine sık kullandığım ve aktif olduğum uygulamalardan biri. Hatta dün çektiğim snaplerimden küçük bir sephora alışverişi yaptım, onu paylaşmıştım. Şöyle bir snap atacağım. Snapchat'ın hemen yanında YouTube Studio var. Bu kanalınızın analizlerini, görüntülenme sayısı, kazançlarınızı, yorumlar gibi birçok şeyi kontrol edebileceğiniz bir panel. Yine buradan da bilgisayara ulaşamadığım zamanlarda bunu da gün içerisinde kullanıyorum. Periscope var, Vine var. Vine'ı bir dönem çok kullanıyordum. Şu aralar biraz daha az kullanmaya başladım ama yine en sevdiğim uygulamalardan biri. <laughs> Elimin altında olan uygulamalardan biri de Garanti'nin Cep Şubesi. Gerçekten harika bir uygulama ve çok kısa süre içerisinde yapmak istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Bu konuda Garanti'yi de oldukça başarılı buluyorum. Twitter'da yine sevdiğim, kullandığım ve dahil olduğum sosyal medya hesaplarımdan biri.
Genelde haber sitelerini ve sevdiğim kişileri buradan takip ediyorum. Yalnız hazır sosyal medya deyince Twitter, Instagram, Snapchat, ya herhangi bir Facebook, herhangi bir sosyal medya hesabı üzerinden insanlara laf çarpıtan, laf sokan ya da bu tarz paylaşım yapan kişileri ciddi anlamda sevmiyorum ve en sevdiğim kişiler olsa bile şöyle bir soğuma geliyor bana. Ne bileyim, manalı tweet atmak, laf sokmalı bir şeyi paylaşmak. Bilmiyorum, bana göre değil, ben yapmıyorum bu tarz şeyleri ve sevmiyorum da açıkçası. Özellikle Twitter'da bu durumla çok karşılaşıyorum. Sürekli birileri birilerine bir şey söylüyor. O ona laf çarpıyor, o onu öyle, o konuda biraz beni Twitter şişiriyor. PayPal uygulamam da burada. YouNow uygulamam da burada. Bildiğiniz gibi artık YouNow'da canlı yayınlara başlıyorum. Cuma günü sizlerle birlikte olacağız ve keyifli bir sohbet olacağını düşünüyorum. O konuda da gerçekten heyecanlıyım. Geldik oyun klasörüne. Fazla oyun telefonumda tutmamaya çalışıyorum. Çünkü bağımlılık yapıyor ve elim sürekli oyunlara gittiği için işlerimi aksatıyorum. Aynen çocuk gibi oyunlarla oynadığımdan işlerimi yapamıyorum. O yüzden az oyun ve daha az zamanımı alacak şeyleri tercih ediyorum. Mesela SimCity en sevdiğim favori oyunlarımdan biri. Zaten favorilerim arasında da bu uygulamaya yer vermiştim ve görmeyeli şehrim bayağı büyüdü. Böyle şehrimi büyütüyorum. Bir belediye başkanı olarak şehrinizin altyapısından üst yapısına kadar her şeyle ilgilenip geliştiriyorsunuz. Bu en sevdiğim oyunum. Onun dışında Snake oyunu var. Bize nostalji yaşatacak olan meşhur Nokia 3310 oyunu. Allah'ım, bu oyunu da çok oynuyordum ve yine aynı birebir etkiyi sağlamışlar. Sanki 3310'da oynuyorsunuz gibi. Hem fazla zaman almayan hem de o an için size iyi hissettiren küçük oyunlardan biri bu da. Neyse, ben buna fazla devam etmeyeyim. Fruit Ninja var. Blizzard'ın oyunu var. Bir de bunu yeni indirdim. Aklınızdakini okuduğunu iddia eden bir uygulama. Bakalım şimdi. Tamam, çocuklar güvenli oynasın. Gerçek veya hayali bir karakter düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım. Düşündüğüm karakter kedi kadın. Kedi kadını düşünüyorum şu anda. Evet, bayan. Karakterin şarkıcı mı? Hayır, şarkıcı değil. Karakterin Türk mü? Hayır, değil. Gerçek hayatta var mı? Hayır. L harfi? Hayır. Savaşır. Evet, savaşır. Karakterin çizgi film karakterinden. Karakterin çizgi film filminden mi? Evet, kısa saçlı. Evet, bayan demiştim. Kore'de bulundu mu Catwoman? Bilmiyorum, gitmiş olabilir. Evet, maske taşıyor. Bildim, seni hınzır. Evet, karakterim her zaman siyah giyinir.
Bildin. Yani bu kadar soruya bilmiyorum bilmesi bir başarı mı? Ancak bu tarz aklınızdakileri bildiğini ve okuduğunu iddia eden bir uygulama. İlerleyen bölümlerde sanırım biraz daha keyifli olabilir. Hemen yanında yaşam tarzı klasörüm var. Bunun içerisinde Turkcell hesabım, Fancy hesabı, Fancy böyle havalı şeylerin olduğu bir uygulama. Fikir vermesi için, değişik ürünlerle karşılaşmak için hem satın alabiliyorsunuz ürünleri hem de kişilerin koleksiyon ürünlerine bakabiliyorsunuz. O yüzden Fancy beğendiğim uygulamalardan biri. Henüz buradan alışveriş yapmadım ama yakın zamanda Fancy'ye de bir el atmayı düşünüyorum. Onun dışında Foursquare burada, Yemek Sepeti, Pinterest ve E-Devlet uygulamam da burada. Bu arada E-Devlet uygulaması güzel bir uygulama. En çok devir daimin olduğu klasörüm ise fotoğrafçılık. Sürekli yeni uygulamaları indiriyorum, siliyorum, değiştiriyorum. En çok oynadığım grup bu fotoğrafçılık grubu. En çok kullandığım ve şu an biraz popülaritesi benim için düşmüş olsa da yine en eski uygulamalarımdan biri. Bunu da fotoğraf düzenleme konusunda çok başarılı buluyorum. Line kamera iyidir, güzeldir, hoştur. Ancak kötü tarafı fotoğrafınızın boyutunu küçültüyor oluşu düzenledikten sonra birebir orijinal boyutu muhafaza etmiyor. O konuda biraz boyut sıkıntısı yaşadığım için daha belirli fotoğraflarda kullanmayı tercih ediyorum. Yine Instagram'ın layout'u buradan seçiyorsunuz ve kolajlarınızı yapıyorsunuz. VSCOcam direkt elimin gittiği ve efektlerini çok başarılı bulduğum, en sevdiğim mesela efekt, şunu seçelim. En sevdiğim efekti göstereceğim size. Genelde zaten birçok Instagram fotoğrafımda bu efekti kullanıyorum. Bu A5 filtresi benim bebeğim. Bir de şöyle keyifli bir uygulama var. Bu MS Quart. Bilmiyorum nasıl okunduğunu ama böyle yine Snapchat tarzı yüz filtrelerinizin olduğu oldukça da eğlenceli bir uygulama. Klasör klasörü ise yine ekler gibi çok az kullandığım borsa, cüzdan, podcast, Game Center, GarageBand, iTunes U, Keynote gibi kullanmadığım ve atsan atılmaz, satsan satılmaz tarzı uygulamaların olduğu bir klasör. Yardımcılar yine ihtiyaç duyduğumda hemen elime attığımda bulmak istediğim uygulamalardan oluşuyor. Bunlardan biri çeviri, Skype görüşme yapacağım zamanlarda mobil üzerinden direkt bunu kullanıyorum. Shazam tabii ki her telefonda yine olmazsa olmaz. iMovie ise videoları editlemek için telefondan yardım aldığım bir uygulama. Skyscanner uçak biletleri konusunda en çok tercih ettiğim uygulama. Gayet güzel sonuçlar elde ediyor ve tüm hava yolları arasından bir liste çıkarttığı için aralarından seçim yapmak daha kolay oluyor. Ve geldik istisnai bir durum olan klasör dışarısındaki iki uygulamaya. Bu klasör dışarısındaki uygulamalar tamamen ilk acil durum, hemen Tek bir tıkla ulaşmak istediğim şeyler. Bunlar özel uygulamalar diyorum. Buraya bir üçüncü özel daha uygulama gelecek boşluk var. Şu an hangisini özel seçeceğimi bilemiyorum. Böyle kendi aralarında bir hiyerarşi yapıyorum uygulamalar arasında. Burası şu an sahibini bekliyor. Bunlardan biri Spotify. Bunu çok sık kullanıyorum ve her gün, her saat mutlaka telefonumda çalıyor olur. O anlamda müzikle çalışmam, müzikle işlerimi yapmam benim için önemli. Müzik olduğu sürece ben yaşıyorum, çalışıyorum. O yüzden en çok kullandığım müzik uygulamam da Spotify. Bir diğeri ise Ekşi Sözlüğün uygulaması. Bu aralar biraz bozulsa da yine alışkanlık olarak sözlüğü takip ediyorum. Gündemdeki olaylar nedir, ne değildir, neler oluyor, düşünceler, spoilerlar hepsi için Ekşi Sözlüğü günde 4-5 defa takip ediyorum ve buradan bakıyorum. Ekşi Sözlük'le birlikte artık telefon turum da tamamlanmış oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer sosyal medya hesaplarımda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Been working hard on your image, you try to rearrange yourself.